Merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, bir süre ara vermek zorunda kaldım. İşlerimin yoğunluğu, bir de aynı zamanda ulusal medya ile e, bayağı bir yoğunluk, yoğun trafik yaşadık. E, malum biliyorsunuz, bu geçenlerde bir açıklamam olmuştu biliyorsunuz. Avrupa'daki leyleklerin zamanından on beş gün önce göç etmesi ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kışı ile ilgili bir takım açıklamalarım olmuştu. E, bu yoğunluklardan dolayı tabii ki e, siz değerli takipçilerime çok fazla zaman ayıramadım. Özür diliyorum. Evet, şimdi e, bu konuyla ilgili karşınızdayım ben. Bu haftaki videomu tamamıyla bu konuya ayırdım. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kışı ile ilgili bilgileri şöyle bir derleyip toparlayacağım. Sizlere daha sağlıklı bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü pek çoğunuz belki medyada beni takip etti, ulusal medyada takip etti ama buradan birebir daha ayrıntılı olarak açıklamak istiyorum. Evet, bu sene leylekler gerçekten son yılları, son yıllarda görülmemiş bir şekilde erken göç ettiler. Özellikle Avrupa'daki leylekler olması gerekenden tam on beş gün önce göç ettiler. Biliyorsunuz benim bu konuda çalışmalarım vardı, istatistiklerim vardı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri tutmuş olduğum kayıtlarda e, bazı yıllarda erken göç ettiğini tespit etmiştik ve bu erken göçlerde özellikle e, o sene Kuzey Yarımküre'de çok şiddetli bir kış mevsimi yaşandığı gözlerden kaçmamıştı yapılan istatistiksel analizler sonucunda. E, örnekler vermişti mesela ulusal medyada da biliyorsunuz. Neydi bunlardan bir tanesi? Örneğin bin dokuz yüz seksen dört yazıydı. Daha sonra bin dokuz yüz doksan beş yazı, işte iki bin beş yazı, iki bin on bir yazı gibi e, yaz mevsimlerinde olması gerekenden çok daha önce göç ettikleri ve arkasından gelen kış mevsimlerinde oldukça e, son yıllara göre en soğuk ve sert kış mevsimlerinin olduğunu hepimiz görmüştük ve yaşamıştık. Bu sene yine aynı şekilde çok erken göç ettiler. Hatta bundan sonra e, tam iki yıl önce hatırlarsanız leyleklerin göçüyle ben aslında ulusal medyada gündeme gelmiştim ve o senede yine böyle erken göç etmişlerdi ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki kışı oldukça sert ve soğuk ve bol yağışlı geçmişti hatırlarsanız. Bakın, bol yağışlı geçmişti. Bu sene yine öyle bir kış bekliyoruz ama şimdi tabii ki bunu şöyle diyebilirsiniz. Yani sadece bu leyleklere bakarak mı tahmin yapılıyor? Hayır, asla. Ben bunu zaten ulusal medyada çok sık dile getirdim. Sadece leylekler değil. Mesela Kuzey Atlantik ve Arktik salınım gibi bizi çok derinden etkileyen bir takım salınımlar var. Bu Azor e, yüksek basıncı ile İzlanda alçak basıncı arasındaki bir takım denge veya dengesizlikten kaynaklanan bir takım salınımlar var arkadaşlar. E, zaten ben grafikleri de şimdi göstereceğim size. Bu grafiklerde aslında şöyle de bir istatistiksel analizim var. E, Arktik salınım ve Kuzey Atlantik salınımın negatif olduğu yıllarda Akdeniz havzası bol yağış alıyor. Pozitif olduğu yıllarda fazla yağış almıyor, kurak geçiyor. Fakat pozitif olduğu yıllarda fazla yağış almamasına rağmen kış soğuk da geçiyor, onu da söyleyeyim. Ama negatif olduğu yıllarda ise genelde E, Akdeniz havzası bol yağış alıyor ve sıcaklık yönden de biraz ılık geçiyor arkadaşlar. Fakat bir de şöyle bir durum var. Ne pozitif ne negatif dediğimiz, yani Kuzey Atlantik salınımı ve Arktik salınımı sıfır seviyesinde seyrettiği, tam orta noktada seyrettiği yıllar var ki bunda kışlar hem bol yağış alıyor hem de aynı zamanda soğuk geçiyor arkadaşlar. Bakın yani soğuk ve yağışlı kışlar genelde Kuzey Atlantik ve Arktik salınımın e, indis değerlerinin zero değerinde dediğimiz, yani sıfır değerinde olduğu yıllara denk geliyor. Bu sene de öyle bakın zaten e, şu anda da grafikte belki görüyorsunuz. Evet, zero değerinde geçiyor genelde dikkat ederseniz. Peki sadece Kuzey Atlantik ve Arktik salınım bizi etkileyen? Hayır. Aynı zamanda El Niño koşulları var biliyorsunuz. Bu sene El Niño oldukça kuvvetli etkilemeye başladı. Ama El Niño'nun tabii ki en önemli etkisi nedir arkadaşlar? Kuzey Yarımküre'de alışılmadık derecede sıcak koşullara yaşanması, sıcak koşulların yaşanması. Ee, tabii dolayısıyla böyle olunca o zaman ne oldu arkadaşlar? Özellikle Türkiye gibi Akdeniz ülkeleri ve özellikle bakın Meksika gibi ülkeler ve Hindistan'ın kuzeyinde mesela çok ciddi anlamda sıcak hava dalgaları yaşandı ve zaman zaman bu sene Avrupa'nın güneyinde de çok büyük sıcak hava dalgaları yaşandı. Özellikle İspanya'da, Fransa'da ve İtalya'da, Yunanistan'da çok şiddetli sıcak hava dalgaları yaşandı. Ee, ve pek çok kesim, başta yaşlı kesim olmak üzere bundan son derece olumsuz yönde etkilendi diyebilirim. Ama bu sene Avrupa'nın orta ve kuzey kesimlere dikkat ederseniz e, mevsim normallerinin altında bir yaz yaşadı. Peki bu neden kaynaklanıyor acaba? Ben biraz da buna eğilmek istiyorum. Neden mevsim normallerinin altında bir e, sıcaklık yaşandı? Aslında yapılan e, analizlere göre arkadaşlar, bir takım araştırmalara göre başta NASA olmak üzere e, Golfistream akıntısında inanılmaz derecede bir zayıflama tespit edildi. Bakın Golfistream akıntısı son yıllarda inanılmaz derecede zayıflıyor. Bunun nedeni iki neden var arkadaşlar. İki neden var. Birinci neden şu. Birinci neden arkadaşlar, küresel ısınmadan dolayı kutup bölgeleri dünyanın en hızlı ısınan bölgeleri olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bakın ekvatorda sıcaklık çok fazla değişmezken kutup bölgeleri aşırı derecede ve çabuk bir şekilde, süratli bir şekilde ısınma eğilimi içinde. Böyle olunca ne oluyor o zaman? Kutuplarla ekvator arasında basınç dengesizliği yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlıyor. Bakın kutuplarla ekvator arasında basınç dengesizliği yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlıyor. Böyle olunca o zaman ne oluyor arkadaşlar? E, kutuplarla ekvator arasındaki bir takım olması gereken hava akımları giderek zayıflamaya başlıyor. Bakın giderek zayıflamaya başlıyor. Çünkü normal şartlar altında kutup bölgeleri dünyanın en soğuk bölgeleri, ekvator bölgeleri ise dünyanın en sıcak bölgeleri oluyor. Dolayısıyla ekvatordan kutuplara doğru bir hava taşınımı meydana geliyor. Kutuplardan da aşağı enlemlere doğru tabii ki bir hava taşınımı meydana geliyor. E, fakat durum böyle olunca, yani aradaki basınç farkı azalınca o zaman ne oluyor? Ekvatordan mesela örnek veriyorum kuzeye çıkması gereken batı rüzgarları giderek zayıflamaya başlıyor. Batı rüzgarlarının zayıflaması başta Golfistream gibi önemli sıcak su akıntılarını ciddi anlamda kesintiye uğratmaya başladı. Çünkü neden? Genelde akıntıları hareket ettiren güç, yegane güç nedir arkadaşlar? Ee, rüzgarlardır. Daimi rüzgarlardır, sürekli rüzgarlardır. Mesela Golfistream akıntısı nerede doğuyor arkadaşlar? Meksika körfezinden doğuyor ve batı rüzgarlarıyla beraber daha sonra dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı oluşan Coriolis kuvvetiyle yavaş yavaş sağa doğru saparak ne oluyor arkadaşlar? Kuzeye doğru çıkarken Batı yönlü rüzgarlar haline geliyor ve böylece Kuzeybatı Avrupa'nın iklimini olması gerekenden daha yumuşatarak e, daha ılıman bir iklime sahip olmasına yol açıyor. Bundan dolayı bakın batı rüzgarları yavaşlamaya başladığı için işte bu sıcak su akıntısı da kesintiye uğruyor. Böylece Kuzeybatı Avrupa kıyılarına artık daha az sıcak e, su akıntısı ulaşmaya başlıyor ve böylece olması gerekenden biraz daha soğuk bir e, mevsim yaşamaya başlıyor arkadaşlar. Çünkü Golfistrim akıntısı zayıfladığı için öyle oluyor. Bir diğer neden, bakın ikinci neden ise kutuplardaki küresel ısınmadan dolayı az önce bahsetmiştim. Dünyanın en fazla ısınan bölgeleri kutup bölgeleri demiştim. Buzul erimeleri giderek hızlandı. Bunu biz nereden anlıyoruz? Bunu kriyosfer tabakasından anlıyoruz arkadaşlar. Bunu kriyosfer tabakasından anlıyoruz. Böylece kutup bölgelerindeki aşırı erime ne oluyor? Deniz, e, deniz suyunu önemli ölçüde soğutmaya başlıyor. Bakın deniz suyunu önemli ölçüde soğutmaya başlıyor ve deniz tuzunu da etkiliyor. Yani e, okyanuslardaki tuzluk dengesini de alt üst etmeye başlıyor. Böyle olunca ne oluyor o zaman bu sefer? Aynen şöyle bir deney yapalım. Mesela bir bardak ılık suya bir kalıp ya da iki kalıp buz atalım. Buz ne olur arkadaşlar? E, bir bardak suda ılık suda erir değil mi? Fakat eridikten sonra su ne olur? Soğumaya başlar değil mi? Su soğur. E, ve etrafındaki bardak ne olur? Buğulanmaya başlar değil mi? Cam bardak buğulanmaya başlar. İşte dünyayı da böyle düşünelim. Bu buzullar eridiği zaman hızlı bir şekilde erirse eğer okyanus sularını soğutacak ve böylece dünya da soğumaya başlayacak. Çünkü neden? Deniz suyu sıcaklığı düşmeye başladığı zaman deniz suyu ısınmak için bu enerjiyi nereden temin edecek? Atmosferden temin edecek. Böylece atmosferin ısısı düşmeye başlayacak. Atmosferin ısısı düşmeye başlayacak. Ee, bu ısınma neti, bu soğuma neticesinde arkadaşlar dünyada bir küresel çapta bir soğuma yaşanabilir. Özellikle kuzey enlemlerde, bakın kuzey enlemlerde diyorum, yani özellikle Orta ve Kuzey Avrupa'da küçük çapta bir buzul çağı da yaşanabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın yaşanabilir diye düşünüyorum. Evet, şimdi bu genel bilgileri verdikten sonra artık şimdi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kışı hakkında yorumlarımıza tekrar dönüş yapabilirim. Evet, bu sene bakın ne demiştim ben hatırlarsanız daha önceki videolarımda. Ağustos ve Eylül ayları son yılların en sıcak Ağustos ve Eylül ayları olarak tarihe geçecek demiştim. Ağustos ayı nitekim öyle oldu. Şimdi Eylül'e birazcık bir serin, serin bir giriş yapacağız. Fakat bu demek değildir ki Eylül ayı boyunca havalar serin olacak. Yine Eylül ayı geçen seneki Eylül aylarına göre mevsim normallerinin biraz üzerinde sıcaklıklarla kendisini hissettirecek arkadaşlar. Ekim ayından sonra artık şartlar iyice değişmeye başlayacak. Bu sene Kasım ayını oldukça soğuk ve yağışlı bir Kasım ayı olarak bekliyorum. Bir de bunun dışında Aralık, Ocak ve Şubat aylarını bol yağışlı bekliyorum. Bakın özellikle üstüne basa basa vurguluyorum. Bol yağışlı bekliyorum. Barajlar için son derece sevindirici bir gelişme. Tamam, şu anda baraj seviyeleri giderek azalmaya başladı ama bu sadece iklimsel nedenler değil. Bunda biraz antropojenik faktörler de var. Hızla artan nüfus ve hızla büyüyen şehirler artık barajlardaki su seviyesi onlar için yetersiz hale gelmeye başladı. O yüzden su e, yönetimini kafamızda iyice oturtmamız lazım. Suyu ekonomik olarak kullanmamız gerekiyor. Yağışlar fazla bile olsa arkadaşlar. Çünkü artık bir nüfus fazlalığı var. Bunu şu anda artık görmekteyiz.
Şimdi e, bakın ben az önce bir e, açıklama yapmıştım. Bol yağışlı geçecek diye. Daha önceden de ulusal medyada bir açıklama yapmıştım. Şimdi El Niño yıllarına baktığımız zaman arkadaşlar, El Niño yıllarında Türkiye'nin içinde bulunduğu özellikle Doğu Akdeniz havzasında alçak basınç koşullarının genel olarak hakim olduğunu görüyoruz. Eğer bir yerde alçak basınç varsa bu orada fazla yağış demektir. Ama mesela La Niña yıllarında ise genel olarak bakıldığında Türkiye'nin içinde bulunduğu özellikle Doğu Akdeniz havzasında yüksek basınç koşullarının olduğunu görüyoruz. Yüksek basınç koşulları demek kuraklık demektir. Şimdi dolayısıyla El Niño yıllarında e, bu alçak basınç koşulları eğer daha önceki yıllarda olduğu gibi kendisini hissettirirse bol yağışlı bir kış geçirmemiz kaçınılmaz olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Ee, soğuklar da bu sene oldukça özellikle yurdun kuzey, iç ve doğu bölgelerinde şiddetli olacak arkadaşlar. Çünkü kuzeyden hava kütleleri artık rahatlıkla ülkemize gelecek. Bol yağışlar gelecek. Hava sıcaklığı eğer düşük değerlerde seyrederse ne olacak? Bol kar yağışları meydana gelecek ve ardından oluşabilecek Sibirya yüksek basıncı da sıcaklıkları bir hayli, özellikle gece sıcaklıklarını bir hayli aşağı seviyelere çekecek gibi duruyor. Bir de e, medyada şöyle bir tartışma oldu ama ben onlara katılmıyorum, onu söyleyeyim. Ben bu sene daha önceki ulusal medyada şöyle bir açıklamalarım olmuştu. Özellikle Marmara ve Karadeniz'de bu sene deniz suyu sıcaklıkları normallerin yaklaşık beş kat beş derece üzerinde seyrediyor. Bakın beş derece üzerinde seyrediyor. Bu şu demektir. Kışın da bu sıcak, deniz suyu sıcaklıkları yeterli derecede soğumayacak demektir. Böyle olunca ne olacak o zaman bu sefer? Aşırı derecede buharlaşma meydana gelecek. Çünkü kışın hayliyle atmosfer soğumaya başlayacak. Özellikle üst atmosfer aşırı derecede soğuyacağı için altla üst atmosfer arasında muazzam derecede bir sıcaklık farkı ortaya çıkacak. Ve bu sıcaklık farkı inanılmaz derecede konveksiyonel akımları güçlendirecek ve yağışları beraberinde getirecek. Hatta sıcaklıklar yeterli derecede düşerse eğer başta İstanbul olmak üzere pek çok yerde dek yağışları dediğimiz deniz etkili kar yağışlarını tekrar gündeme getirebilir diye de düşünüyoruz. Evet, daha söylenecek çok şey var ama şu anda daha fazla kafanızı ağrıtmak istemiyorum. Elimdeki veriler olgunlaştıkça yine ben zaman zaman iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kışı ile ilgili tahminlerimi siz değerli takipçilerimle paylaşmaya özen göstereceğim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepiniz de, hepinize hoşça kalın, esen kalın diyorum.